10 Eylül 2023 sabahından günaydınlar. Evet, Ören'de kamp yerim burası. Burası benim için özel bir yer. Yazlıkların arasında mini bir yer. Ama kimsenin de göremeyeceği sote bir yer. Çünkü Ören'de kamp yapmak kolay değil. Burhaniye Ören'de. Geceyi burada geçirdim. Tabii hava karardıktan sonra ben buraya sızıyorum. Sızma harekatımı yapıyorum. Ve geceyi burada geçiriyorum. Yıllardır aynı şekilde tekerrür ediyor. Devam, ne o? Tekrarı sabittir. <laughs> Evet. Öğlen sabahından tekrar günaydınlar. Kahvaltımı yaptım. Biraz sonra yola çıkarım. Hedef bugün Kozak Yaylası. Ören'e gelmişken buraya da uğramadan olmaz. Ören Pegasus. Aydremis'in kenti Adramyttion Ören. Sikkelerinin üzerinde 300 yıl boyunca sembol olarak kullanılmıştır. Dürüstlük, alçak gönüllülük ve şiirsel ilhamın simgesi olarak bilinir. Pegasus heykeli. Burada antik şehirle ilgili taşlar var. Çıkartılan kazılarda ortaya çıkan şeyler var burada. Gördüğünüz gibi. Antik çağın en zengin kralı Kresus'un kardeşi Adremis'in kurduğu liman anayasası, bölge mahkeme, hayıt ve böğürtlenli kremiyle ünlü Adramyttion kentine Ören'e hoş geldiniz. Evet, burada da gördüğünüz gibi şöyle biraz Ören'i tanıtalım buraya gelmişken. Yalnız deniz, tatil, kamp için değil, diğer antik şehirlerle ilgili de hususları da görebilirsiniz. Liman kenti olarak bilinmekte burası.
Ve mavi bayraklı sahiliyle ünlü Ören'deyiz. Aynı zamanda antik şehir. Ören'de kamp yaptığım yerden ayrıldım. Ören içerisinde bir kültür gezisi ve Çanakkale-İzmir yolundayım. Ören'den çıkar çıkmaz küçük bir rampa var. <clears throat> Oraya çıktım. Şimdi Gömeç istikametine gidiyorum. Gömeç'e kadar mola vermek yok. Gömeç'te merkeze bir kahve molası veririm herhalde. Bakarız. Oraya varalım. Bak peşin peşin şey yapıyor. Nasıl programlı adamım ya. Çünkü bu güzergahlar biraz rutin gibi oldu. Olsun varsın. Hayat tekrardan ibaret. Şu anda Çanakkale-İzmir yolunda gidiyorum. Bir de rüzgar da arkadan ki pedal çevirmiyorum çoğu yerde. <clears throat> Evet, bakalım Gömeç'e kaç gibi varacağız. Yarış ediyoruz sanki. Gömeç kahve molası bitti. 20 kilometre yol yapmışım bu arada. Rüzgarı arkadan aldığım vakit uçarak geldim Gömeç'e. Gömeç'te her zaman mola verdiğim bir yer var. Park. Orada molamı verdim, kahvemi içtim. Şimdi Gömeç'in hemen dışındayım. Ulubeyler tarafına gidiyorum. Ulubeyler köyüne kadar böyle stabil bir yolda gideceğim. Ulubeyler'den sonra artık Allah ne verdiyse tırman. Evet arkadaşlar, şu anda 270 rakımdayım. Kozak Yaylası'na doğru gidiyorum. Ama buradan bir görüntü almak istedim. Daha ileride en son, en ileriden başlayacak anlatma. Kaz Dağları. En yükseltisi olan Sarı Kız, en uzaktaki Kaz Dağları. Hemen arada bir mavi kütle var. O Edremit Körfezi. Aşağıda Az ileride şey var, Gömeç var. Oradan geldim. Hemen altımızda Ulubeyler köyü. Biraz evvel Ulubeyler köyünde bu mola verdim. Bu 6 ya da 7. gelişim. Her gelişimde muhakkak yoğurt yer öyle giderim. Yöresel yoğurtlardan. Öyle bilinmiş markalardan değil. Ne hikmetse yoğurdumu yer giderim. Çıkarım. Aşağıda gördüğünüz böyle bu kadar böyle yeşillik hepsi zeytin ağacı. Gördüğünüz gibi. Hemen altımda da çam ağaçları var. Zaten o yüzden buradan çekim yapıyorum. Zeytin ağaçlarının arasından geldim. Gördüğünüz tüm yeşillikler zeytin ağacı. Bundan sonrası yukarı doğru çıktıkça da çam ağaçları başlayacak. Sınır teşkil ediyor. Bu Ulubey köyünün üstü sınır teşkil ediyor. Bundan sonra çam ormanlarının içerisine gideceğim. Zeytin ağaçları aşağıda kalmış olacak. Evet, şu güzelliği de görüyorsunuz değil mi? Buradan da bir çekim yapmış olduk. Yukarı doğru çıkalım bakalım. Öyle aheste aheste çıkıyoruz. Ne demiştim biraz evvel? Zeytinler bitecek, çam ağaçları başlayacak. Ortalama 300 rakımdan sonra zeytin ağacı yok bölgede. Çam ağaçları var. Şimdi Kobaşlar sapağını geçtim. Hacıvelilere doğru gidiyorum. Aşağı yukarı 1,5 kilometre falan var Hacıvelilere. Oradan nereye gideceğiz? Bağyüzüne tarafına doğru gideceğiz. Gördüğünüz gibi işte tırmanışımız devam ediyor. Fazla değil. Kozak Yaylası 500 ile 750 rakım arasında değişen bir rakıma sahip. Ben bugün 600'ü göreceğim mi bilemiyorum da 550'yi göreceğim kesin. Her neyse. Bir duralım bakalım, bir nefeslenelim. Evet, Ören'den 31 kilometre olmuş yola çıkalı. Aşağı yukarı 350-400 rakımlarda falan o civardayım. Hacıvelilere girmek üzereyim. Hacıveliler Köyü. Çok az bir yolum kaldı Hacıveliler Köyü'ne. Oraya girdikten sonra yalnız aşağı dere vadiye iniş yapıyorum. Ondan sonra tekrar yukarı çıkıyorsun. Bu sefer katmerlisi çıkıyorsun. 550 rakımdaki Bağyüzüne çıkıyor. Tabi buralarda bu şekilde. Farklısını beklemek doğru değil. Çok güzel coğrafya. Şurada gözünüzün önündekini görebiliyor musunuz bakın. Şahane bir şey değil mi? Evet, şimdi inişe başlayabiliriz.
Ne hayaller kurarak geldim şimdi buraya kadar, biliyor musunuz? Ne hayali? Çeşme hayali. Ya insan bu kadar tırmandığı zaman sıcak olsun ya da olmasın, çeşmeyi, suyu gördüğü zaman başka bir şeye bürünüyor. Neye bürünüyor diyelim? Güzelliğe bürünüyor. Yüzüne gülücükler açıyor. Ah. Evet. Tırmandım. 450 rakımdayım şu anda. Görmüşsünüzdür herhalde. Çeşmeye doğru gidiyor. İnşallah akıyordur. Ben umutluyum. Kozak Yaylası'nın suları kesilmez. Bak gördünüz mü? Arabalar gelip geçiyorlar. Umurunda mı dünya hesabı. Ama sen bu kadar zahmet çekiyorsun. Bak nefes nefese kaldım. Karnım da aç. Şurada banklar var zaten, yemek yiyeceğim orada. İnşallah akıyordur. Galiba akıyor. Vallahi de akıyor, billahi de akıyor. Oh. Az akıyor ama olsun. Az olsun benim olsun. Tabi mevsim Eylül. Normaldir.
Öyle. Yaz sonu. Evet, çeşmemize hoş geldiniz. Burası Bağyüzü'ne 3-4 kilometre kala bir çeşme. Yapandan Allah razı olsun. Çok güzel bir yapmış burasını. Çok da küfür küfür esiyor. Şimdi soğuk esiyor da yazın bayağı küfür küfür. Evet. Ben öğlen molasını burada veririm arkadaş. Karnım çok acıktı çünkü. Bağyüzü köyüne de girmek üzereyiz. Bağyüzü Balıkesir'in son köyü. İl sınırının son köyü. Bağyüzü köyünü geçtikten sonra Okçular köyü sınırına geldiğin vakit İzmir il sınırlarına da geçmiş oluyorsun. Yani Bergama il sınırları. Bağyüzü nereye bağlı? Ayvalık'a bağlı. Evet. Ayvalık, Balıkesir zaten. Az bir yolum kaldı. Bağyüzü'ne Bağyüzü, Bağyüzü diyorum. Çünkü günün en yüksek noktası orası. Kaçmışım ben şu anda? 488. İşte 500 küsüre daha çıkacağım. Bağyüzü köyünde. Ondan sonra yayladayım bu akşam. Kozak Yaylası'ndayım. Şu anda Aşağıcuma yakınlarında Atatürk heykeli yanındayım. Heykelle anlattıklarım çok şeyler var. Blog sayfamdan okuyabilirsiniz. Golf pantolonla kayanın üstüne oturmuş Atatürk heykelini görürsünüz. Milli Mücadele, Cumhuriyet, Devrimler, Bilim Sanat, Nutuk kitaplarını elinde tutmaktadır. Altında şaşırma ey yolcu, dahiler her an yalnızdırlar. Onları ölümsüz yapan düşünenler ve eserlerdir. Süyan. Evet, buraya geldiğinizde Atatürk anıtını ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Ziyaretçiler de zaten şu anda vardı. Aileler gidiyorlar.
Evet, artık gün kavuşmak üzere. Güneş batışa geçiyor. Şöyle iki parmak bir şey kaldı tepede. Batacak. Akşamlar benim burası. Evet, Kozak Yaylası'nda kamp halindeyim. Çadırı da kurdum. Saat kaç? 7'yi geçiyor. Evet. Gün kavuşmak üzere. 7'yi geçiyor. Çadır faaliyeti de bu şekilde. Kurduk çadırımızı da. Masamız, sandalyemiz de hazır akşam için. Bu arada güneşi de gördünüz. Batmak üzere değil mi? Evet, olay bu. Hadi iyi geceler. Sabah görüşürüz.